İyi bayramlar arkadaşlar. Anne, takipçilerime iyi bayramlar demek ister misin? Biz de annemle bayramlaşmadık.
Daha camiciler çıkmadı ki, camiciler çıkınca.
Camiciler çıkınca mı bayram başlıyor?
Evet.
Burada kahvem buz gibi olmuş. Bir şey diyeceğim. Birinin babaanneme 100 lirayla bir günün geçiremeyeceğini anlatması lazım.
Ama kimin?
Şimdi beni kandırdı, en çok sana verdim diye de akşama kadar millete dağıtır da dağıtır. Ben yine tek başıma en az parayı aldığımla kalırım. Ne yapayım arkadaşlar? Benim babam kızıyor harçlık istediğimde. Ben sana para veriyorum diyor ama olay o değil yani. Atakan, sen şimdi Orhan'ın ölüp ölmediğini kontrol.
Hareket etti.
Hareket etti, gerek kalmadı.
Film çekiyorsun.
Evet. Anlat bakalım.
Bak bir tane adam gelmiş, tamam mı? Kızlar pijama var ama adam pijama partisi var, onu yapıyorlar. Ama adam partisi ama dedi. Gençler partiye hazır mısınız? Ona pijama partisi ve adam sonra ye uyuyor sonra da.
Gelin.
Yani işte.
Pijama partisiymiş. O yüzden uyumuşlar.
Yok adam değil, uyumuş.
Parti.
Babaanne benimki düz, Melisa'nınki neydi? Benimki düz, Melisa'nınki neydi?
Kodu koymuş.
Boynu gibi.
Kodu koymuş.
Götü bı. Götü bı. Bodu bı.
Bodu bığın.
Bodu bı.
O ne?
O ne demek?
O ne?
Öyle dillerden. Hura ayrı kocalı saçı ağarmış gibi.
Babaanne sarı o.
İyi onlar.
Kıskanma. Sarı.
Ağarmış derken.
Şöyle geçsin değişler ben.
İlahi.
Kaç para bu biliyor musun?
Vallahi senin verdiğin harçlıkla ödeyemeyeceğimiz kesin.
700 lira. 1000 lira, 1000 lira babaanne.
Evet.
Babaanne 1000 lira.
1000 liraya boyattım ben bu saçı.
Vallahi de.
Vallahi.
Evet.
Aman.
Babişkom verdi.
Bize kuaför parası verir misin?
Yaz. Kaç gün sürecek bu hemen ha?
Bu bayağı ölene kadar sürer.
Ne? Ölene kadar.
Sus ya.
Evet.
Benim saçlarım nasıl babaanne? Güneşte açıldı.
Ece'nin saçları benimkinden daha güzel.
Güzel mi? Doğal.
İyi, iyi bari.
Doğal. Ben kuaföre para falan vermiyorum.
İyi bari. Doğal değil.
İyi bağlı.
Doğal. Güneşte açıldı.
Güneş sarardır kız.
Tabii. Senin oğlun sarı değil mi? Biz ne olacağız? Sararacağız mecbur.
Benim oğlan sarı.
Aynen öyle.
Azıcık sarı işte, azıcık. <laughs> Azıcık.
Sarı adam görmemişsin.
Marul Durmuş abi.
Ece buraya yazıyorum seni. Oraya gelmez.
Hicran benim bekar ölmemi istiyor.
Benimki. Hayır, senin bekar ölmeni seni buraya yazıyorum bak Ece. E C.
Tamam canım, o kadar da gerek yoktu.
Ben Dürdane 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 yazıyormuşum. Bekle, fotoğrafını çekeceğim.
El sallayın. Sallanan köprüdeyiz arkadaşlar.
Aşırı eğleniyoruz.
Çok eğleniyoruz.
Kimsenin eğlenmiyor.
Çok sallanıyoruz.
Kimse maske takmıyor. Sadece ben takıyorum.
Ben de takmıyorum, öyle deme.
Don't stand, don't say, don't look back, she anticipates. No chance if you.
Dede. Dede. Dede.
Oradan fark ediyorum.
Hicran, hicran, ilaşı, hicran, ilaşı.
Hayır, benim malım kıymetli.
Hiç utanmıyorsun da hicran.
Hayır abi, benim malım kıymetlidir. Yapacak bir şey yok.
Olan da şu 100 liralık elbise için ilaşı hicran, ilaşı.
Alamamalı da. 100 liralık olsa verirdim. 100 lira.
Kaç? Hadi 200 olsun.
100 liralık olsa 100 lirasını verir, o elbiseyi gene alırım ama. Ama teyze ben öyle biriyim ya. Öyle takıntım var benim. Vermem kıyafetlerimi kimseye.
Sırtından da Kübra'ya bırak git. Uzun kol getirmemişsin.
Aklımda kalır vallahi abam. Ne diyorsunuz?
Hicran ağlayarak gider.
Ben değilim, ben değil. Ali ne yapıyorsun?
Ağzına sıçtın, bizim sizde hiç mi bir şeyimiz kalmıyor kız?
Benim eyelinerlarım nerede lan?
Nerede?
Pardon, pardon, pardon. Ben gidiyorum, ben daha benim tansiyonum falan çıktı.
O dur anne nerede yeşil elbise inşallah bana koyacak.
Benim tansiyonum falan çıktı.
İlaşı, çıkardı.
Al kız elbiseniz kadar konuşun.
Teyze bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Biz seninle nasıl bir anlaşma yapalım biliyor musun? Annem sana aynısından alsın. Biz bunu götürelim.
İstemiyorum kız.
Şimdi de yiyelim kız.
İlaşı, ilaşı, ilaşı.
İlaç ama yapacak bir şey yok.
İlaşı. Bu kadın burada aç.
Aman boş ver, ne ilaçısı, açıyor yele kaşı.
İlaşı.
Ha, açıyor yere karşı.
Dayım.
Eve kahve makinesi getirtiyor.
Dayı kahve makinesine 100 lira çık, Atatürk'leri çıkar dayı.
Kahvemiz yeter yavrum makine.
Hayır çıkar dayı. Verdik biz para.
Tamam bırak.
Aksoy'la Aslan nerede? Çık.
Tamam vereyim, önemli değil de.
Bu arada Aksoy derken Bilal Aksoy'un Aksoy'u.
Kahveye gerek yok, makinemiz var, cezvemiz var bizim burada.
Hayır. İyi makine alacağız.
Ona gerek yok, bırakın ya.
Atatürk'ü çıkar. Kadın sipariş verdi, verdi.
Ne yiyorsun şaşırma.
Verdi siparişi.
Kahve yeter. Yeter, şu paraları getir de bir rakı çekelim. Getir.
Bir de bize cimri dersiniz hiç utanmadan. Hakkımız yeniyor bu ailede anne. Hala burada yatıp kalkıyoruz. Acilen Beypazarı'na basıp gitmemiz lazım.
Ece şu sadeleri alın kızı.
Bakın arkadaşlar, bu yengem ve dayım. Yengem dediğim de gelinimiz yani, şimdi burada alınmasın diye yengem dedim.
Kime diyorsun?
Ya, takipçilerime diyorum.
Nerede?
Ne YouTube'dan?
Instagram'da mı?
Ne din gelin?